Şimdi e, sekiz iki maddesi ürün ve hizmet şartları.
Hı hı.
Aslında burada standardın maddesine baktığın zaman çok da anlaşılır gibi değil ama satış kısmı ve e, kuruluşun kendi ürün ve hizmetlerini nasıl sattığı ve bu satış süreçleri içerisinde hangi faaliyetlerin yürütüldüğüne ilişkin yapılan tüm kısım burası.
Evet. Hı hı.
Yani aslında denetim ağzıyla konuşursak e, bu maddeyi denetlerken satış birimlerine, bazen pazarlama satış birimlerine giderek denetimleri orada gerçekleştiriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Orada baktığımız ne? Bizim ilk başta kapsamda belirlediğimiz işte ürün ve hizmetler vardı. Hani en başta kapsam maddesi.
Hı hı.
İşte o e, ürün ve hizmetleri satıcı tarafına geldiğimizde biz süreçleri nasıl yürütüyoruz? Burada hangi e, belirlediğimiz kısımlar var? O kısımlar nasıl yönetiliyor? Temel olarak baktığımız kısım bu.
Yani sekiz iki deyince ben satış anlamam gerekiyor. Yani tam anlamıyla senin dediğin gibi. Ve burada önemli olan ilk başlangıç noktası bence bir standart müşteri iletişimle başlamış. Ama bence ana konu, beni hani standardın alttan başladığımda ana main ana konudan e, ürüne bağlı şartların ortaya konmuş olması gerekiyor. Bence ilk sorguladığım nokta bence bu olmuş oluyor.
Hı hı.
Yani ürüne bağlı şartlar derken müşterinin gereksinimlerine göre ben bazı firmalara gidiyorsun, O M listesi var. Bir listesi var, onu direkt satıyor. Bazısı müşteri odaklı çalışabiliyor mesela. Proje bazlı çalışıyor. Birini üretirken müşteriye dönük yapabiliyor. Ben ona bakıyorum denetime gittiğim zaman. Bu bir O M mi? Yani adamın bir e, satış kanalı var. Ürünleri sabit. Müşteri bunlardan bir tanesini seçmek zorunda mı? Veyahut da müşteriye özel ürün mü üretiliyor? O zaman bence satış acayip bir yere gidiyor. Satış bazen tasarım maddesiyle entegre oluyor. Bazen planlamayla entegre oluyor. Hepsi bir bütün olarak gidiyor ama O M ise biraz daha rahat çünkü kapasite var. Ürettiğini satıyor. Eğer çok satıyorsa daha fazla üretiyor. Ama diğer konularda e, girift, yani birbirleriyle etkileşim olan işte tasarım, operasyon planlama, diğer kaynak yönetimi daha farklı inceleme yapıyorum denetimlerde.